Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün Terra Luna Classic hakkında konuşacağız. Kripto para piyasasında ufak bir düşüş yaşanırken Terra Luna Classic fiyatı da son 24 saatte %1,5 düşüşle 0,00015486 dolara geriledi. Bu düşüşe rağmen şu anda bir haftada %5, iki haftada %20 arttı. Terra Luna Classic son 30 günde %11 düştü. LUNC'nin grafiği zayıf durumda ve teknik açıdan coin'in düşme veya yükselme olasılığı eşittir. Göreceli güç endeksi, mor, 40 seviyesi civarında seyrediyor ve bu da satış baskısının dibe vurmadan önce bir süre daha devam edebileceğini gösteriyor. Benzer şekilde, LUNC'nin 30 günlük hareketli ortalaması, kırmızı, 200 günlük hareketli ortalamanın, mavi, etrafında geziniyor. Bu, yükselmeden önce daha da düşebileceğini gösterir. Şimdiye kadar, 6,87 trilyon dolaşımdaki arzdan 37,1 milyar LUNC yakıldı. Bu sayı, toplam tedarikle karşılaştırıldığında çok büyük bir sayı gibi görünmeyebilir, ancak topluluğun yakma oranını artırma çabaları göz önüne alındığında, bu sayı yılın ilerleyen zamanlarında artabilir. Bu tür teklifler, LUNC topluluğunun arzı azaltmaya ve fiyatı artırmaya odaklandığının bir göstergesidir. Terra Luna Classic blok zincirinin gelişimini desteklemek için bir görev gücünün oluşturulması için yakın zamanda bir teklif de kabul edildi. Artan geliştirme faaliyetleri, LUNC'nin daha fazla kullanıcı çekmesini ve ağa daha fazla fayda sağlamasını ve nihayetinde büyümesini desteklemesini sağlayabilir. Bu nedenle, LUNC'nin bu yıl önemli bir fiyat artışı yaşama olasılığı var, 10 kat artış olursa fiyat 0,0017 doları görecek. Evet arkadaşlar, bugünün haber ve tahminleri bu kadar. Düşüncelerin neler? Lütfen görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle.